Evet, şimdi bulmaca patiğimizin dikimine başlayacağız. Bunun için böyle bakın şu an iki tane parçam var böyle. Bir tanesi 1, 2, 3, 4, 5 parçadan oluşmakta. Bir tanesi 3 parçadan oluşmakta. Bakın şöyle yapıyoruz. Bunu tam ortaya denk gelecek şekilde üçlü parçayı koyuyoruz. Tersinden dikeceğiz. Bu yüzden tersini çevireceğim şimdi ben. Şu şekilde tersini çevirdim. Bakın şöyle olacak. Şu şekilde. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Böyle yerleştirin sizler de. İğneme ipimi geçirdim. Şimdi şu kısımdan başlayarak şöyle dikelim. Yeşil rengimle dikiyorum ben. Dilerseniz sarıyla da dikebilirsiniz. Hiç fark etmez. Örgülerin tersini çevirdim. Şu şekilde yerleştirdim. Ve tersinden dikiyorum. Sarıyla yeşili birbirine dikeceğim şimdi. İpimizi düğümleyelim. Şöyle iç kısımdaki ilmekleri karşılıklı alarak dikelim. Şöyle. Böyle devam edelim. En son bakın yeşille sarının bittiği şu kısma kadar dikelim. Evet, bakın böyle dikimini tamamladım tersinden. Şimdi şu şekilde yapacağız bakın. Şöyle şu parçayı şöyle şuranın üzerine atacağız. Ve şuradan şu kısmı dikeceğiz. Böyle yapınca bakın düz tarafından dikmiş oluyoruz. O yüzden şöyle çevirelim. Düz tarafını çevirdim. Şöyle bu parçayı bakın. Bu parçayı yine bu yeşilin üzerine atıyorum şöyle. Şu kısımlarını dikeceğiz bakın. Şuradan şuraya kadar dikelim. İpimizi şöyle yine düğümleyelim. Şöyle tekrar göstereyim bakın. Bu yeşil parçayı bu yeşil parçanın üzerine atıyorum. Şu kenarını ve şu kenarını dikiyorum bakın. Yeşille yeşil kenar. Bakın şuraya kadar, sarının başladığı yere kadar şuradan başlayıp dikelim.
Yine ilmekleri böyle karşılıklı alarak dikmeye devam edelim. Evet, şimdi şu kısımla şu kısmı diktim. İğnem burada, ipim burada. Onları kesmedim ve devam ediyorum. Bakın şimdi şu sarı parçamız var. Bakın şu sarı karemizi şöyle katlıyorum. Şu kısımla şu kısmı birbirine dikeceğiz. Yani bu kenarla bu kenarı. Şöyle katladığımda şu kenarı, şu iki kenarı birbirine dikeceğiz. Şöyle şu kısma kadar. Bakın şöyle yarısından itibaren şöyle katlıyorum. Şu iki kenarı birbirine dikelim. Şöyle şu kısmı dikelim. Şurada ipimizi koparalım. Evet, en son şu iki kenarı birbirine diktik bakın. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Burada bakın şu yarım yeşil parça değil, şu sarıyla şu sarı tam parçayla bu yeşil parçayı şu kenarla şu kenarı birbirine dikeceğiz. Bakın bu kenarla bu kenarı. Şöyle üst üste koyup şöyle dikeceğiz. Tekrar göstereyim. Şu sarı kenarla bu yeşil kenarı birbirine dikeceğiz. Şöyle çevirdim. Şuradan başlayıp şuraya kadar dikelim. Evet, bakın o iki parçayı kenarı birbirine diktim. Bakın şöyle şu parçamız kaldı. Dikilmeyen sadece bu parçamız kaldı. Bunu da bu yeşil parçanın şu kenarıyla sarının şu kenarını birbirine şöyle dikiyoruz bakın. Şu şekilde. Tekrar göstereyim. Bakın dikilmeyen sadece bu yeşil yarım parçamız kaldı. Bunun şu kenarıyla sarının bu kenarını birbirine şöyle dikiyoruz. Diktiğimizde bakın patiğin sadece şu kısmında bir açıklık kalıyor. Burası da ayağa giyilen kısmı oluyor. Şu kenarla şu sarı kenarı şöyle birbirine dikelim. İpimiz zaten burada. Dikmeye devam ediyorduk. Şöyle dikelim. Evet, en son şu kenarla şu sarı kenarı birbirine diktik ve bakın dikilmeyen yerimiz kalmadı. Burası da ayağımıza giydiğimiz kısım patiğimizin. Patiğimizin ters kısmı. Şimdi düzünü çevirelim. Ayakta çok güzel duruyor. Çok rahat, çok kullanışlı bir model. Sadece yeşil renkle dikimini tamamladım. Dilerseniz sarı renkle de dikebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Bakın bu şekilde.
Ayakta duruş gerçekten çok güzel. Bakın şöyle manken ayakta duruşunu da sizlere göstermek istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de benimle birlikte severek ve beğenerek örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz.